Evet arkadaşlar, bugün Paris'te günüm serisinin ilk videosundayız. Yeni bir serideyiz. Ee, Şanzelize Caddesi'ndeyiz şu an. İşte böyle görüyorsunuz. Ee, bayağı uzun bir cadde burası. Ee, gördüğünüz gibi bir de arka taraf da var. Ee, yani bayağı bir uzun cadde burası. Birazdan da e, ge-, e, caddenin güzel yerlerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Galeri Lafayette'e giriyoruz. Burada e, çok ünlü mağazalar var. E, birazdan o mağazaları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, işte buradaki mağazalar. Ha, burada Atelier Amelot var. Eastpak var. Sergio bir şeyler var. Beauty var. Ee, Beauty'nin devamı burası. Burada Mac var. Üst katta da bayağı bir şeyler var. Ondan sonra böyle bir yer var. Üst katlar falan var. Üst katlarda aksesuar, yemek yeme falan şeyleri var. Hediye verme şeyleri bu katta. Alt katta da ee, yeri gösteriyorum nedense. Yemek yeme yerleri var. Üstte yemek yeme değilmiş de aksesuar şeyleri daha çok. Ee, görüşürüz o zaman. Ee, Şanzelize bu kadardı. Bay bay. Paris Saint Germain Store'dayız. Burada çıkış burasıymış sanırım. Buradan giriliyor. Yok, burası Solaris. Pardon. Nereden giriliyor? Şuradan giriliyor. Buradan girdik. Çok güzel kimici falan reklamlar var, harika. Bonjour. Burada formalar falan. Formalar var. Dembele ile kim bu? Due var. Due de orada. Burada da Vitinha, e, Zaire Emery ve bu kimde, bu çocuk hatırlamıyorum. Burada Paris Saint Germain'e özel bir top var. Burada çanta var. Burada da terlik var. Burada yine üniformalar falan. Burada pembe formaları var.
Burada da pembe forma ve yeşil forma gibi böyle üniformalar var. Burada e, maskot var. Ve üstte de kadın takımının karakterleri var. Burada e, formalar var falan. Her yerde forma var. Muhtemelen satın alabiliyorsunuz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar kocaman Louis Vuitton oteli bulduk ya. Bu ne? Şanzelize Caddesi'nde kocaman bir Louis Vuitton oteli. Ortasında şöyle kilit falan var. Böyle kocaman bir otel. Yani Louis Vuitton'un oteli mi olur ya? Neyse görüşürüz. Bay bay.